Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Çünkü bugün Accident the Pilot oyununa başlayacağız. Evet, bugün Perşembe. Perşembe günleri hep çeşitli oyunlar oynamaya çalışacağız. Diğer günler biliyorsunuz Euro Truck, Warframe, Destiny 2 ve Valorant serilerinde devam videoları sürekli geliyor. Fakat Perşembe günü böyle bir farklılık yapıyoruz. Sürekli yeni oyunlar, çeşitli oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Şimdi Accident Pilot'ta galiba bir 2-3 bölüm daha çekeriz. Bakarız sever misiniz, sevmez misiniz göreceğiz. Şimdi lafı uzatmayalım ve Accident Pilot'a giriş yapalım. Şimdi böyle bir ofisteyiz biz. Bilgisayarımız var burada. Profillerimiz var. Ben Ömer diye profil oluşturmuştum kendime. Accident, kaza diyoruz. Buradan bunu ben eğitimi tamamlamıştım. Eğitimde işte nasıl oynanması gerektiğini gösteriyor. O kadar önemli değil onun için. Hani niye burayı çekmedin diye diyeceğiniz bir şey değil yani. Bildiğin oyunu öğretiyor nasıl oynaman gerektiğini yani. Şimdi ilk olarak CD'mizi bilgisayarına takalım. VR gözlüğümüzü de gözümüze takalım ve oyuna başlayalım. Bir kaza varmış. Biz de yolda giderken bu kazayı da yaralananları kurtarmaya çalışacağız. Yani anlık bir ilk yardımcı olacağız yani bu oyunda. Fakat bunun tabi gerçek hayatta da işinize yarayabilir. Çünkü her şey gerçek hayattaki gibi. Şu anda October, 2016 Kasım'ın 3'üymüş. Gördüğünüz gibi her şey çok gerçekçi. Adeta simülatör yani. Burada telefonumuz var. Burada bak bak görüyor musun viteslere? Navigasyon bile var. Ve burada kaza olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapmamız gerekiyor bizim? Önce telefonumuzu alalım. Sonra şuradan dörtlülerimizi yakalım. Hop. Telefonumuzu açalım ve 112'yi arayalım. Tabi 112 niye 112 burada 911 değil, ben onu da anlamış değilim. Fakat ilk yardım merkezini, servisini arıyoruz. Beni iyi görüyor musunuz? Tamam. O zaman hemen şimdi görevimize başlayalım. Burada gördüğünüz gibi kaza var. Aynı zamanda da adamlarla konuşuyoruz. Şimdi bakın. Burada adamlar kaza yapmış. Tıra binip bu araba çalışıyordur diye düşünüyorum. Aynen çalışıyormuş. Bunu kapatalım. Hemen inelim. Lan orada yangın mı? Lan yangın yanıyor. Bir dakika bir dakika. Bunun da şey kapatabiliyor muyuz? Şey kapalı. Kapılar kapalı. Ha, buradan kapatabilir. Cam kırılmış, oradan kapattık. Bagajında şimdi şey var mı? Yangın tüpü, yangın söndürme tüpü varmış. Çok güzel. Tamam, şimdi burayı hemen söndürmeye çalışalım.
Aynı zamanda da rüzgar var fakat söndürmeye yetmedi lan bu. Başka başka başka. Bu arabanın bagajında şey var mı acaba? Yangın söndürme tüpü. Bu da kilitli. Benim arabada var mı? Bakıyorum. Tamam. Hayır hayır. Şu. Aynen tamam. Yangını söndüremedi yani. Yangın tüpü yetmedi bunun için. Tamam, şurayı hemen tekrar uygulayalım. Bakalım, umarım söndürebiliriz. Galiba söndürdük yangını. Galiba söndürdük ya. Galiba bir daha çıkmaz. Şuradan şimdi şu reflektörü alalım. 50 metreye kadar ya 50 arabadan kaza anından 50 metre ilerisine veya gerisine bunları koymamız gerekiyor ki uzaktan gelen araba bir şeyin, bir kazanın veya bir sorunun var olduğunu anlasın. Bakalım yangın var mı? İyi, söndürmüşüz galiba. Şimdi bir dakika. Biz bunları hemen hızlı hızlı yapalım. Çünkü aynı zamanda yaralılarımız da var. Onları da kurtarmamız gerekiyor. Bu için elimizi çabuk tutmamız lazım. Bakın görüyor musunuz? Sol altta 1, 2, 3, 4 tane adam var. 4 tane adama bakmamız lazım. Bunu hemen koy. Tamam. Şimdi turn off ignite the vehicles. Şimdi yaralı olan adamlar var. Onlara bakmamız lazım bizim. Şunun da arabasını kapatalım o zaman. Çok güzel. Tamam. Call of Victims. Your Check Collection. Şeyini, merkezini nerede bulunduğunu navigasyondan bize bildir diyor. Bunun için arabamıza binelim çünkü arabamızda navigasyon var diye hatırlıyorum ben. Aynen. Tamam, navigasyon in real life. Gerçek hayat. Tamam, nerede olduğunu bildirdik. Teşekkür ederiz bize bildirdiğiniz için diyor. Check all victims. Şimdi bir dakika. Şu teyze. Çocuk musun sen? Çocuksun. Dürtelim bakalım bir. Tepki var mı? Yok. Bilinci kapalı. Yatıralım. Nefes alıyor mu? Yo, nefes de yok abi. İlk yardım çantamızı da alalım. Buradan yine açılmıyor mu? Diğerlerini kontrol et hemen. Diğerlerini kontrol et. Diğerlerinde şeyler var mı? Hani bir sart bunda. Bunu da sart şöyle. Dürttük. Biri yok. Şurada başını kaldır. Nefesini kontrol et. Evet. Bu nefes alıp veriyor.
Tamam, bunun nefesi var. Şuradan yaralarına bakalım. Burada adam yaralanmış, gerçekten kötü olmuş. Burada bu adam da yaralı. Yine dürt bunu. Abi sen nasıl kaza yaptın? Hiçbiriniz sağ değilsiniz ya. Dur, senin nefesin var mı? Abi nefes almıyor bu. Abi nefes almıyor, adam ölmüş. Şurada adamın koluna bakalım. Yaralı olduğunu söyleyelim. Bir de şuradaki çocuk vardı. O çocuğa da bir bakalım. Tekrar. Ha şu çocuk değil. Şu annesi mi? Ha aynen. Mom, change your hair. Anne, hey beni duyuyor mu? Emniyet kemerini çözelim. Yat arkaya, yat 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 yat. Abi yanlış yaptık. Önce kafasını veya dur, tamam. Dinleyelim bakalım ses var mı? Nefes yok abi. Adam nefes almıyor. Çocuk gel aşağı. Şimdi çocuk nefes almıyordu değil mi? Çocuk nefes almıyorsa babacım hemen şuradan ilk yardım çantamızı açıyoruz. Şuradan eldivenleri giyiyoruz. Kafasını yukarı kaldır. Şunu aç. Bu bildiğiniz gibi kafaya takılan bir nefes veriyor işte böyle. Şimdi suni teneffüs yapacağız biz buna. 3. Olmadı. 4. Sonuna kadar çek. 5. 5. Çok güzel. Şimdi nefes geliyor mu? Evet. Alıyorum, nefes alıyorum. Az önce almıyordu çocuk nefes. Tamam. Kapat abi. Şunu tek aç, kapat. Kapat abi. Put into recovery position. Pozisyonunu koruma, ne diyor ya? Bir dakika. Bir dakika. Ha! Hayır ya. Abi çocuğun pozisyonunu değiştirmem gerekiyordu. Out of time. You need daha hızlı olmana daha hızlı olmalısın diyor. Dur, bu çocuğu şimdi halledeceğiz. Biraz daha hızlı olmalıyız. Tamam, burası iyi. Şimdi R'ye basarak senaryoyu geri aldık. Tamam, çocuğun sesi geliyor. Çok güzel. Bunun ağzındakini al. Çocuğun kolunu at. Yatır. Bacaklarını al. Döndür abi şunu. Kafasını da tekrar düzelt.
Kapıyı kapat. Başka diğerlerine bakalım. Help the victims. Şeye yardım etme diyor ya. Bir dakika. Şimdi ne yapalım? Diğerlerine mi uygulayacağız aynı şeyi? Lan adam ölüyor. Kadın. Bir dakika oğlum. Bir dakika oğlum. Trapped by staples. O ne demek lan? Ha. Emniyet kemerini çöz diyor. Tamam bir dakika. Anladım anladım. Adam tamam. Gel. Sana yapacağız. Çıkart tekrar. Giy eldiveni. Kafayı düzelt. Tamam. Tak maskeyi. Tak maskeyi. Kanka çok zor. Kalp masajı yapıyoruz. 30 tane yapacağız galiba. Her kalp atışında denk getirmem gerekiyor. Bu gerçekte de böyle. New high score. Yeni skor. Yüksek yeni skor. Oh. 3200. Oh be. Oh. Dur. Dinle şimdi. 1. Lan ne oldu? Senaryo bitti diyor. Çıldırtma beni. You need act daha. Lan nasıl daha fazla? Daha... Oyun böyle istiyor yani benden. Ben ne yapayım? Ya çocuğa kadar verme ya. Ya ta çocuğa kadar getirdi ya. 1. 2 güzel. Dinle. Kanka adamdan ses yok. Adam ölmüş. Adam ölmüş, adamdan ses yok. Oh be, ambulans geldi. Kardeşim neredesin? Adamlar öldü. Senin yerine ben yaptım her şeyi zaten. Buradan ter aktı alnımdan. Ne isteniyor? F. Ha ha. Dur. Şimdi malzemeler al diyor. Bir dakika tamam. Şeye yardım et. Tamam. Cater all clothes. Ne dediğini anlamıyorum ki, İngilizcem yok. Ha, şunları hop. Şöyle koy. Tamam. İleride de mi var acaba? Bir dakika bakmam lazım. Başka ne var? Alabileceğim bir şey var mı? Yerden merden. Aha şunlar. Tamam. Şunu bire koy kanka. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum ama. Bir dakika. Şurada su parçası var anasını satayım. Ne bilmiyorum. Public event ne lan? Lan bu ne?
Odunla mı alayım? Elok. Bir dakika. Şimdi adam gelsin. Ha, senaryo şöyle gerçekleşti. Anlat. Sonra parçalar. 5 6. Bir dakika. Başka var mı doğada böyle alabileceğim başka bir şey? Olayı anlatıyorum şu anda adamlara. Burada zaten... Aa, bir dakika. Aha, buldum. Ha, dur. Dur dur dur. Tamam. Sonra bak F'e bas. Ne oldu biliyor musun? Şimdi abi bu adam fren yaptı, tamam bir. Araba kaydı. Camlar kırıldı. Daha sonra adam camdan atladı. Düştü yani. Lan diğeri nerede? Bu arabada başka ne var acaba? Arabaya bin. <sighs> Bulduk. Bulduk sonunda. Tamam. Şimdi senaryoyu yazıyorum. Araba geldi. Araba kaydı. Adam camdan fırladı. Emniyet kemeri takılı değildi. Yanlış. Bu oldu. Adam camdan fırladı. Bu ikisi birlikte olacak. Adam camdan fırladı. Çünkü emniyet kemeri takılı değildi. Veya tam tersi. Bunu 5'e al. Bu tamam. Bunu sal. Yerler kaygandı. Sonra bu bitti. Finish senaryo. Bak şimdi. Bir şeyler vardı. Yerde birikintiler vardı. Ondan sonra araba kaydı. Sonra araba kaza yaptı. Emniyet kemeri takılı değildi. Adam camdan fırladı. Arkadaki de geldi buna çarptı. Senaryoyu bitir ve finish. Success. Yes. Alive yaşıyor. Jacob'u kurtardık. Alive. In Golf Health. Yaşıyor. Hayatta. Alive. Kurtardık. Susan Olander öldü. Tüh. Susan'ı kurtaramamışız. Nurlar içinde yat Susan. Güzeldin sen. Güzel bir insandın. Alive. August Olander. Sen beni çok zorladın oğlum. Sen beni çok zor ama annen öldü kanka. Allah rahmet eylesin. Her türlü yardıma açığım. Her türlü pardon yardıma değil. Yardım etmeye açığım. August kendine iyi bak dostum. Hayatta başarılar ve senaryoyu bitir diyoruz.
Evet, günü isterdi ki bu oyunu daha fazla oynayabilelim fakat oyun bu kadardı. Oyun bitti. Sadece bir görev var oyunun içinde ve o görevi de yaptık. Gayet güzel bir oyundu yani. Fazla da bir gigabyte yok. 6 GB'lık bilgisayarınızda bir yer olsa ve tabi sisteminize yetiyorsa oynayabilirsiniz. Ben oyunu sevdim. Fakat beni sadece bir görev olması üzdü. Umarım siz de oyunu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.